Köyümüze hala büyük bir baskın oluyor. Büyücü hala köyümüze saldırıyor.
Aa! Olamaz. Hepiniz öleceksiniz köylüler.
Bu büyücüden kurtulmak için tek çaremiz köyün yaşlısı. Köyün yaşlısının da sihirli güçleri var. Ama köyün yaşlısı da sihirli güçlerini kullanmamak için yemin etmişti. Onu ikna etmen lazım.
Nasıl ikna edeceğim ya? Nasıl ikna edeceğim? Olamaz. İşte. Dikkat edin köylüler. Hayır olamaz, hepimizi öldürüyor. Dikkatli olun. Tamam tamam. Köyün yaşlısının evi burası mı?
Aynen öyle, burası. Çabuk gir. Köyün yaşlısını ikna et. Sadece o büyücüyü yenebilir. Ama onu ikna etmen lazım.
Tamam tamam ikna edeceğim. Köyün yaşlısının evine gireyim. Büyücüyü tek yenecek kişi o çünkü. Büyücüyü biz yenemeyiz. Çünkü çok güçlü. Köyün yaşlısı burada mısın? Buradan yukarı çıkan bir yer var. Burada mısın sana diyorum. Ne garip bir ev ya. Hey kimse var mı? Sesimi duyan var mı? Burada mı yoksa? Burada da kimse yok. Köyün yaşlısı burada mısın diyorum sana. Hey sesimi duyan var mı? İşte, işte buradasın köyün yaşlısı, uyan.
Ee, ne oluyor lan? Tövbe bismillah, cinler periler. Euzubillahimineşşeytanirracim.
Sakin ol, sakin ol. Ben sadece yardım istemeye geldim.
Ne işin var lan evimde? Defol git.
Dur dur, sakin ol, olamaz dur. Hayır.
Senin ne işin var lan evimde? Senin ağzını burnunu kırarım ha.
Sakin ol, sakin ol. Ya bir şey yapmaya gelmedim, sadece yardım istemeye geldim. Lütfen yardım et bana.
Ağzını burnunu kırarım, git buradan.
Ya yardım etmeyecek misin? Lütfen vurma bana.
Lan sen kimsin? Cin misin? Peri misin? Ne işin var lan evimde? Çık lan evimden.
Tamam tamam, özür dilerim, haklısınız beyefendi. Evinize izinsiz girdim ama yardımınıza ihtiyacım var. Büyücü köyünüze saldırıyor. Lütfen yardım edin.
Bana bak, sakın bir daha evime gelme. Çık git diyorum sana, başlatma büyücünden de.
Olamaz ya, yardım etmiyor. Ne yapacağım ben, ne yapacağım?
Çık git lan evimden. Bir daha görmeyeyim seni. Git buradan.
Tamam tamam, özür dilerim, gidiyorum işte.
Aferin, akıllı ol. Nereden geldi ya bu, nereden?
Öf ya, keşke böyle girmeseydim, en azından bir zili çalsaydım. Adam uyuyormuş vallahi, az kalsın korkudan ölecekti. Beyefendi lütfen.
Defol git.
Tamam tamam gidiyorum. Her neyse ya, onu çok kızdırdım. En iyisi çıkıp gideyim, yapacak bir şey yok. Köyün yaşlısı bize yardım etmeyecek. Köyün başkanı, köyün başkanı.
Ne oldu, yaşlıyı ikna edebildin mi?
Hayır ya, bana saldırdı.
Olamaz ya, olamaz. Hala patlamalar devam ediyor. Dün geceden beri büyücü köyümüze saldırıyor.
Ne yapacağız peki? Köyün yaşlısını ikna etmek çok zor. Resmen bana saldırdı ya.
Yapacak bir şey yok. Büyücü köyümüzü mahvedecek, yerle bir edecek. Şu patlama seslerini duysana bir.
Duyuyorum, duyuyorum. Öf ya. <laughs> Köylülere yazık. Bir şeyler düşünmemiz lazım arkadaşlar. Bu köye yardım etmek istiyorum ama elimden bir şey gelmiyor. Olamaz ya, gelmiyor elimden bir şey.
Sakin ol, sakin ol. Bir şeyler düşünebiliriz beraber. Bana bak, beraber bu büyücüyü atlatabiliriz.
Hayır, nasıl atlatacağız? Bunu yapamayız, yapamayız.
Birazcık kendine inan.
Tüm köy patlayana kadar durmak yok.
Kimse evime izinsiz giremez. Hiç kimse kusura bakmasın. He? Ne oluyor lan? Ne oluyor? Tövbe bismillah. Euzubillahimineşşeytanirracim. Ne oluyor? Kim var lan orada? Evimin çatısı ne hale geldi? Bunu yapanı var ya öldüreceğim öldüreceğim. Kim yaptı lan bunu? Kesin az önceki pislik yaptı kesin. Gidip ona hesabını sorayım. Kim yaptı bunu? Sen mi yaptın? Öldüreceğim lan seni.
Lan dur, ne yapıyorsun manyak herif? Lan sakin ol, ne yapıyorsun? Ulan bu adam da canı sıkıldıkça beni dövüyor. Ne yapıyorsun lan manyak herif? Bak yaşlı maçlı dinlemem, vallahi saldırırım sana. Şuna bak ya. Köyün başkanı durdur şunu. Durdur lütfen.
Köyün yaşlısı sakin ol, sen ne yapıyorsun ya?
Bu arkandaki adam evimin çatısını patlattı. Şikayetçiyim bu adamdan.
İyi de evinin çatısını o patlatmadı ki, büyücü patlattı.
Büyücü mü patlattı?
Aynen öyle. Bak bir patlama sesi daha duydun mu?
Affedersin ya. Genç delikanlı affedersin kusura bakma. Ben sen patlattın sandım.
Ya böyle şey olur mu? Canınız sıkıldıkça bana vuruyorsunuz, beni dövüyorsunuz. Böyle şey olmaz ya. Özrünüzü kabul etmiyorum efendim. Köyün başkanı şikayetçiyim ben bu yaşlı adamdan.
Hayır hayır lütfen. Lütfen şikayetçi olmayın. Ne isterseniz yaparım.
Ne istersen mi?
Aynen öyle, ne isterseniz.
O zaman bu köye yardım etmeni istiyorum. Şu büyücüyle savaş ve şu büyücüyü yok et.
Ama ben sihir yapmamak için yemin etmiştim.
Ee, o zaman şikayetçi oldu sizden ve hapse girebilirsiniz.
Lütfen köyün başkanı yapma.
Kusura bakmayın. Siz bu adama yok yere vurdunuz, saldırdınız. O yüzden hapse girebilirsiniz. Ya bize yardım edeceksiniz ya da hapsi boylarsınız.
Tamam tamam. Büyücüyle savaşacağım, kabul ediyorum. Nerede o büyücü? İşte patlatmaya devam ediyor. Siz burada bekleyin, ben şimdi onu yakalar getiririm size. O benim daha kim olduğumu bilmiyor. Sihirli güçlerimin tadına bakacak. Bekleyin burada. Gel lan buraya büyücü. Nedir bu köyün senden çektiği? Neredesin büyücü? Çık karşıma. Nerede bu, nerede?
İşte burada. Büyücü, ne yapıyorsun lan köyümüze, ne yapıyorsun?
İşte bu. Ama ya büyücüyü yenemezse o zaman ne olacak?
Merak etme, köyün yaşlısı çok güçlü. Büyücüyü eminim ki yenecek.
Çabuk beni eski halime çevir, çabuk.
Bana bak, bir daha sihir falan yaptığını görmeyeceğim. Ne hale getirmişsin köyümüzü?
Çabuk beni eski halime çevir yoksa seni yok ederim.
Hiçbir şey yapamazsın. Okus pokus.
Aa, kaldır beni yerden, çabuk diyorum sana.
Sus sus. Bir daha bu köye saldırırsan var ya, seni asla affetmem. Yok ederim seni. Bundan sonra böyle kalacaksın. Şimdi kal burada. Bir yere kıpırdama. Dur hatta ben senin etrafını da kapatayım. Okus pokus. İşte yakaladım büyücüyü, güzel. Şimdi gideyim şunlara haber vereyim de benden şikayetçi olmasınlar. Yoksa hapse girebilirim. Hapse girmek istemiyorum. Delikanlı neredesin? İşte delikanlı buradasın.
Ne oldu, büyücüyü yakaladın mı? Patlama sesleri gelmiyor ama.
Evet evet yakaladım. Onu ufak bir yere hapsettim. Boyunu da küçücük yaptım, merak etme. Artık köye zarar veremez.
Çok iyi be, işte bu kadar be. Fakir, hepsi senin sayende.
Yok canım, hepsi bu yaşlı adam sayesinde. Teşekkürler yaşlı adam.
Önemli değil. Benden şikayetçi olmayacaksın değil mi?
Yok yok, sizden şikayetçi olmayacağım. Ama bundan sonra sakın tanımadığınız kişilere saldırmayın.
Tamam tamam. Sağ ol genç adam, sağ ol. Neyse ben artık evime gireyim de şu çatıyı tadilat edeyim. Son bir kez sihirli güçlerimi kullanmak zorunda kalacağım. Evimin çatısını sihirli güçlerimle tamir edeceğim. Haydi bakalım genç adam, görüşürüz.
Oh be, vallahi köyünüzü de kurtardık ya şu büyücüden. Daha başka ne isterim ki?
Evet vallahi çok iyi düşündün. Yoksa bu yaşlı adamı asla ikna edemezdik. Şikayetçi olma mevzusunu falan açtın ya, direkt korktu ve büyücünün işini bitirdi. Patlamalar durdu. Ne oluyor ya? He? Fakir. Fakir kardeşim. Patlamalar durdu. Bu da kim? Bu büyücü fakir kardeşim, siz mi yakaladınız?
Sayılır zengin. Köyün yaşlısı yakaladı ama onu ikna ben ettim.
Süpersin be, süpersin. İşte bu. Büyücünün şu haline baksana, ufacık olmuş. <laughs> Fakir çok iyi be. Tamamdır. Köyü de kurtardığımıza göre artık şehrimize dönebiliriz. Aynen öyle. Çok sağ olun ya. Zengin fakir, siz olmasaydınız var ya, bu büyücüyü bitirmemiz birazcık zordu. Zengin sen köylülere uyardın. Köyü boşaltmamıza yardımcı oldun. Fakir de köyün yaşlısını ikna etti. Çok sağ olun. Ne demek köyün başkanı? Biz her zaman yaparız. Biz zengin ve fakir kardeşleriz, bunu unutma. Çok teşekkür ederiz ya. Çok sağ olun. Hadi fakir, artık şehrimize geri dönelim kardeşim. Miray, polis, arabacı ve Hasan Usta şu dağın tepesinde bizi bekliyor. Onları da alalım ve şehrimize geri dönelim.
Tamamdır abi. Haydi gidelim. Beni buraya kapatmanız sizi kurtarmaz. Zengin ve fakir, sizi uyarmıştım. Öleceksiniz zengin ve fakir.
Büyücüyü de yakaladık, artık köyümüze zarar veremez. Tekrar onu esir tutabiliriz. He? Büyücü? Olamaz.
Büyücü nerede? Köylüler çabuk! Toplanın, büyücü yok.
Aman dostum, ne olacak sanki, büyücünün boyunu görmüyor musun? Ufacık bir şey oldu. Artık bize zarar veremez. Onu bir karınca gibi ezer geçeriz.
Aslında doğru söylüyorsun, evet. Büyücü artık bize zarar veremez. Ufacık boyu oldu. Ona hapsetmemize de gerek yok artık.
Siz öyle sanın. Elimdeki iksiri içtikten sonra eski gücüme geri kavuşacağım. Ve ilk önce zenginle fakiri, daha sonra sizi yok edeceğim. Zengin ve fakir, hayatınız boyunca istemeyeceğiniz kadar güçlü bir düşmanla karşı karşıyasınız artık. Sizi uyarmıştım zengin ve fakir. Ama siz beni dinlemediniz. Bu iksir sayesinde eski halime geri kavuşacağım. Daha sonrasını siz düşünün.